Sevgili As T V izleyenleri, yine bir Sağlık Olsun programıyla karşınızdayız. Bugün konuğumuz Profesör Doktor Selçuk Onart. Selçuk Hocam Uludağ Üniversitesi Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı Başkanı. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk efendim.
İsterseniz önce e, Anabilim Dalı Başkanı olduğunuz e, Kulak Burun Boğaz e, Kliniğinin faaliyetlerinden söz edelim. İsterseniz konumuza geçelim. Nasıl isterseniz öyle hareket edelim. Ama
İsterseniz ilk önce faaliyetlerimizden bahsedelim.
evet, e, çünkü Güney Marmara bölgesine hitap eden e, Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin e, çok da önemli yerleşik bir e, kliniğinin başındasınız. Evet. E, ve bu klinik oldukça önemli bir hizmet veriyor sağlık alanında. Aynı zamanda öğrenci yetiştiriyorsunuz. Hem uygulama hem öğretim işini, iki işi bir arada götüren bir birimin başındasınız. Ee, sizi dinleyelim hocam. Buyurun.
Efendim, e, Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Ana Bilim Dalı bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde Profesör Metin Arat hocamızın başkanlığında uzman doktor İlker Tezel, asistan İbrahim Hızalan ve asistan Selçuk Onart tarafından kuruldu. Hocamız daha önce Bursa'ya gelerek bu çalışmalarda, kuruluş çalışmalarında bulunmuşlar ve ondan sonra yetmiş beş senesinde faaliyete geçtik ve eski e, fakülte denen e, Dua Çınarı'ndaki e, hasta, hastanede çalışmaya başladık.
O Selçuk Onart, asistan Selçuk Onart, şimdi Profesör Doktor Selçuk Onart değil mi?
Evet, evet.
Yani sizsiniz.
Yani Bursa'mızda kurulan, Bursa'mızın yetiştirmiş olduğu e, bir profesör olarak hepimiz dağıldık. Hatta öyle ki şimdi talebelerimiz bizim profesör oldu. Bizim talebelerimiz yetişti. Bu da evet hem bize hem Bursa'mıza büyük kıvanç verici bir şey.
Ne mutlu size hocam.
Çünkü e, biz bunu yalnız üniversite olarak değil, Bursalılarla da el birliğiyle yaptık. Çok güzel bir yere geldik ve sesimizi gerek yurt içinde gerek yurt dışında da böylece duyurmuş olduk. Ee, üniversitemizde bu kuruluşumuzdan sonra e, tabii çok zor şartlarda, çok e, güzel günlerle ama kurularak şimdi şu anda üniversitemiz e, bütün Batı teknolojisiyle donanmış durumda. E, cihazlarımız da aynı şekilde ana bilim dalımızda böyle e, e, gelişmiş cihazlarla mücehheziz. Şöyle söyleyebilirim, eğer kulak, burun, boğaz diyorsak kulak olarak yapacağımız şeyler bütün mikroşirurji, bütün kulak ameliyatları, bütün e, işitme tetkikleri, e, bütün e, kafa tabanına ait kulak burun boğazda yapılan, e, yapılabilecek müştereken ameliyatlar, gerek kulak burun boğazın Kendi başına yapacağı ameliyatlar, burun içindeki endoskopik sinüs cerrahisi adını verdiğimiz e, bütün burun müdahaleleri artı rinoplastiler, estetik burun estetik cerrahileri yapılmakla beraber aynı zamanda son zamanlarda radyofrekans denen bir koter yerine geçen bir cihazın uygulamaya başlamasıyla dokuda doku ablasyonu yapıyor. Yani bir kanama, herhangi bir şey yapmadan dokuyu buharlaştırarak e, küçültüyor ve böylece burun içi müdahaleleri, bademcik müdahaleleri, yumuşak doku müdahaleleri yapılarak hastalarda büyük bir konfor sağlıyor, ameliyat sonrasında rahatlık sağlıyor.
Bu çok önemli hocam.
Çok efendim, evet, evet.
Çok önemli. Ne kadar süredir bu uygulanıyor?
Bu yani bir üç aydır üniversitemizde tabii yeni bir uygulama üniversitemizde kulak burun boğaz anabilim dalımızda daha önce bir şey koter veyahut da mikrokoterlerle bu uygulamaları yapıyorduk.
Bu yeni bir uygulama. Daha önce
Ama şimdi bu tabii gelişen teknolojiyi takip eden arkadaşlarımız ve üniversitemizin de rektörlüğümüzün de katkısıyla yeni kavuşmuş olduğumuz cihazlarla bu uygulamalarımız yapılmaktadır.
hocam bazen biz gündemi kaçırabiliyoruz. Bu kamuoyunda yer aldı mı ya da basına açıklandı mı?
E, bu kamuoyunda yer almadı.
O zaman kamuoyu ilk defa e, sağlık olsun aracılığıyla duyuyor.
E, herhalde e, teşekkür ederim. E, bize bugün Sağlık Olsun programında da yer verdiniz. Sağlık yönünden de tartışacağız olayları ama sormuş olduğunuz için ben bunları e, sizlere e, aksettirmekte fayda gördüm. E, bu şeyden sonra, e, radyo frekanstan sonra burun içi ve boğaz içi müdahalelerimizden sonra tabii her türlü larynx müdahalelerimiz, gırtlak müdahalelerimiz, ağız içi müdahalelerimiz, bütün protez vaka uygulamaları, yüz e, plastik e, kırıklarda ve yüz e, yaralanmalarında müdahalelerimiz mevcut. Son zamanlarda biliyorsunuz hem sinüzit olaylarında hem de horlama hastalığı, horlayan kişilerde, uykuda solunum duran, durması olan hastalarda uyguladığımız teknikler ve aletlerimizde gelişmiş aletlerimiz var.
Evet, şimdi
Üniversitemizde tabii bu
son yıllarda mesela uyku apnesi diye bir konu gündeme geldi.
evet, evet, evet
Bundan beş yıl on yıl önce böyle bir e, sorun olduğunu bile farkında değildik.
yoktu. Ben e, Sayın Gül Hanım şöyle söyleyebilirim. bin dokuz yüz doksan bir senesinde T R T'de bir e, konuşma yapmıştım yine. Uyku apnesi bin dokuz yüz seksen beş yılından itibaren e, ülkemizde e, Yaygın olarak uygulanmaya başlanan fakat üzerinde daha ziyade son on beş yıldır fazlasıyla eğililen bir konu oldu. Nedeni daha önce bilinmiyor muydu? Biliniyordu. Bu Pickwick hikayeleri vardır. E, şişman çocuk uyku, uyku uyur. Efendim yemek obezdir. Böyle bir tip vardı. İşte o sleep apne, uykuda solunum durması hep o şeye bağlanarak Pickwickian sendromu adı altında gelişerek bugüne kadar gelmiş.
Ama şimdi belki de uyku apnesinin insan sağlığında e, çok daha farklı sendromlara yol açtığı e, bilinmeye başladı.
Evet. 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 Şöyle e, gelişen teknoloji biliyorsunuz artık her e, çoğu zaman hekimlerimiz normal bir düz grafi çektirmiyorlar. Bilgisayarlı tomografiler, e, diğer tekniklerle e, bir takım grafiler çektirdikleri gibi diğer dallarda, yani bizde uyku apnesi eskiden de ameliyatlar belki yapılıyordu ama şimdi mesela polisomnografinin çıkmasıyla e, teşhis çok daha kolaylaştı.
Çok daha kolaylaştı.
Hangi hastaya ne şekilde müdahale yapalım, hangi hastaya müdahale yapmayalım. Hatta şimdi son zamanlarda öyle oldu ki ağır uyku apneli hastalarda C PAP, B PAP gibi bir takım cihazlar kullanılıyor. Bu göğüs hastalıkları bizim ana e, Uludağ Üniversitemiz göğüs hastalıklarında ana bilim dalında Mehmet Bey efendim, evet efendim ve diğer göğüs hastalıklarındaki Ahmet Bey ve Oktay Gözü Bey bunlarla ilgileniyorlar ve diğer arkadaşlarım.
Mehmet Karadağ değil mi? Mehmet Hoca.
Artı ağır hastalarda bunlar, bu cihazlar verilirken cihazlar geniş, gelişti. E, hafif hastalarla da, hastalarda da piller dediğimiz yumuşak damağı, aynı küçükken biz bilmem siz de hatırlarsınız belki yakalarımıza balinalar takardık böyle yakalarımız dik dursun diye plastik.
Evet, evet, evet. Dik dursun diye.
Efendim, şimdi aynı yumuşak damağı öyle plastik üç tane yuvarlak bir yarım milim kalınlığında üç santim uzunluğunda yumuşak damağımıza batırmış olduğumuz o plastikler yumuşak damağı gergin tutarak basitlerde, yani az horlaması, az sleep apnesi olan, az uykuda solunum durması olanlara yardımcı olmak üzere böyle cihazlar da çıktı, böyle apareyler de çıktı. Ve tabii bu daha da ilerleyecek. Ve bunların hepsi şeyimizde uygulanmakta. Artı bizim çok en, enteresan ve çok güzel bir şeyimiz daha var. O da e, uyku, ses ve yutma bozuklukları laboratuvarımız var ana bilim dalımızda.
E, sonra BERA denen bir e, otoakustik emisyon dahil her türlü en ileri düzey işitme testlerini yapıyoruz. İşte ana bilim dalımızda bahsetmiştim. Sayın e, arkadaşlarım e, Profesör İbrahim Izalan, Profesör Levent Erişen, e, Doçent Oğuz Basut, Doçent Hakan Coşkun Bey ve ben e, ekip olarak bu çalışmalarda e, üniversitemize, vatandaşımıza, personelimize yardımlarda bulunmaya gayret ediyoruz.
Hocam ses bozukluklarında ne gibi şikayetlerle geliyor insanlar size?
Efendim en basit olarak biz bunları şarkıcıların ses telleri nodülleri olarak bahsetti, adlandırdığımız sesini kötü kullanan kişilerde e, seslerin boğuk çatallı çıkması.
Genelde öyle biliniyor. Çünkü bazen e, durduk yerde sesimiz birdenbire çatallaşır.
Basit olarak, evet,
Bizim de oluyor. Mesela e, konuşurken çok yoğun geçen bir günün sonunda birdenbire sesimiz çatallı geçmeye, çıkmaya başlar ve telefon konuşmalarımızda e, arkadaşlarımız, yakınlarımız hasta mısın diye sorarlar.
tabii, tabii yorgun bir anımızda, tabii, evet, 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 evet,
Oysa hasta değilizdir. Genelde sanatçı ve öğretmen hastalığı olarak bilinir ama pek çoğumuzda da yaşanan hadisedir.
çok doğru. Çok çoğumuzda yaşanan, fakat ben şunu söyleyeyim, bugünkü günümüzde, yani bu şu anda sesimizde bir kısıklık veyahut bir bozukluk varsa hemen bir e, kulak burun boğaz baş boyun cerrahına müdahale etmesi, müracaat etmesi lazım. Çünkü artık şartlar değişti biliyorsunuz, kanser vakaları gittikçe artmaya başladı. Biz eskiden hep iyiden kötüye düşünürdük ama bu gibi durumlarda kötüden iyiye düşünmeye başladık son zamanlarda.
Bakış açısı değişti.
Bakış açımız tamamen değişti efendim.
Önce en kötüyü düşünüp
Önce en kötüyü düşünüp ona yönelip ondan sonra hastayı rahatlatmamız lazım. Basitse nasıl olsa müdahale edilir ama kötüyse bir an önce mücadelemizi yapıp e, hastamızı e, sağlığa kavuşturmamız lazım.
el koymak gerekiyor. O zaman e, buradan bizi izleyenleri de uyarmak gerekiyor.
Evet.
Yani e, siz mevcutları ana bilim dalınızda neler yaptığınızı anlatırken aslında her bir e, mevcudunuz aynı zamanda izleyenleri uyarmak için bir konu baş, başlığı.
Kesinlikle. Tabii.
O zaman ses tellerinizde bir kısıklık, normalin dışında ara sıra da olsa bir değişiklik hissettiğiniz zaman e, sevgili izleyenler mutlaka bir hekime başvurun ve bir kontrolden geçirin.
Tabii efendim. Evet. Evet. Evet.
E, hocamızın dediği çok doğru. E, en kötüyü düşünelim, iyi çıkarsa da Allah'tan deyip e, sevinelim.
Kesinlikle.
Ama en kötüyü düşünerek hareket edilirse e, her türlü hastalıkta erken dönemde teşhis, erken tanı e, hem kolay hem ucuz tedavi getiriyor ve çabuk sağaltımı getiriyor.
Çok doğru. Çok doğru. Evet. Ee, evet efendim. Çok haklısınız Gülen.
Hocam ben bir şey daha sormak istiyorum. Daha doğrusu bu benim hep merak ettiğim bir şey.
Buyurun efendim.
En ileri düzey işitme bozuklukları dediniz. E, genelde e, az duymakla ilgili şikayetler, çok duymakla ilgili hiç vakalar oluyor mu?
Evet. Tabii. Bunları da
Yani çok fazla ses duymaktan ötürü e, de insanlar hastalanabiliyor mu?
evet. Oluyor.
Bunlara da biz hiperakuzi diyoruz. Bazen aşırı bir ses duyumu meydana geliyor hastalarda, yani hastalarımızda. Bunun için iç kulak veyahut da e, iç kulaktan sonraki e, beyine kadar giden yollardaki e, şeyleri, e, yolları kontrol etmemiz, orta kulağı gözden geçirmemiz gerekebilir.
Bu hastalar ne gibi rahatsızlıklar yaşıyorlar toplumda?
Bu yüksek sesten, çok fazla sesten rahatsız oluyorlar. Ve e, müracaatları da zaten bize öyle oluyor. Çok olmamakla beraber yine de var. Genelde bize gelenler ağır işitme, kulak çınlaması, kulak uğultusu, baş dönmesi gibi bir takım şikayetlerle gelen hastalar. Ama en sık gelenler ağır işitme.
En zoru da e, sanıyorum e, kulak çınlamaları ve diğerleri. Ama bir haberci olarak benim en çok ilgimi çeken konulardan biri radyo. Aynı zamanda biz televizyon programı da yapıyoruz ama ben e, gazeteciyim, aynı zamanda köşe yazarıyım. Radyo frekansı ile yapılan tedavi doğrusu benim çok ilgimi çekti.
Evet.
Bursa'da bu şekilde başka tedavi yapan başka bir sağlık kuruluşu var mı? Sizin bilebildiğiniz.
Şimdi radyo frekansı ile tedavi dediğiniz zaman herhalde F M radyodan değil.
Değil.
Bu şimdi efendim yeni cihazlar çıktı. Onu biraz önce diğer bölümde de söylemiş olduğum gibi tinnitus, kulak çınlamasında kulak çınlamasını geçiren bazı cihazlar, cihazlar var.
Hı hı.
Kulak arkasına günün belli zamanlarında adapte edilerek verilen sesle çınlama ortadan kaldırılabiliyor.
Çok enteresan.
Evet. Evet. Bunlar yeni olarak şeyde, hatta öyle ki mesela işitme cihazları, işitme cihazları için de ben size bir şey vereyim. Ee, gelişen teknolojiyle işitme cihazları o kadar küçüldü ki artık kulak içine uygulanan bir takım apareylerle e, işitme sağlanabiliyor. Mesela Cuma günü bizde e, bir arkadaşımız Oğuz Bey bir baha uygulaması yapacak ve e, burada kulak üstündeki para kemiğe, kafatası kemiğine konan bir cihazla dışarıdan verilen şeyleri, impulsları, işitme impulslarını hastaya iletebilinecek. Bunlar güzel şeyler, bunlar olmayan şeylerdi ama işte hani bu uydular atılıyor, bir takım şeyler teknolojide yeni keşifler bulunuyor. Onlar dönüyor bize, insanoğluna yansıyor.
Evet.
Ama bunlar iyi yansıdığı zaman iyi şeyler oluyor, kötü yansıdığı zaman da kötü şeyler oluyor.
Ee, sanıyorum e, bir Panelde, bir tıp panelinde izlemiştim. Ee, savaş dönemleri tıp teknolojisinin en geliştiği dönemler.
Evet. Maalesef. Evet efendim.
Maalesef değil mi?
Evet.
Ee, şu anda da dünya bölgesel de olsa bir savaş döneminde ve her gün ben e, çocukluğumdan beri oldum olası bilim teknik dergilerini okurdum. Teknoloji ve bilimle ilgili gelişmeleri takip ederdim. Son dönemde tıpla ilgili gelişmelerde müthiş bir atak var. Her gün e, tıp dergileri, bilim dergilerinde de öyle, bilim teknik dergilerinde de öyle.
Evet.
E, sürekli bu sitelerde de, haber sitelerinde de, bilim sitelerine baktığın zaman oluk gibi tıptaki son gelişmelerle alakalı bilgiler akıyor sürekli.
Evet.
Savaşlar çoğalıyor ve tıp gelişiyor.
Evet.
Bu da işin en dramatik yanı.
Bir de efendim tabii bu şeylerin, bunların gelişmesinde en önemli şey biliyorsunuz çalışmanın karşılığı, emeğin karşılığının bu, bu, bu kişilere verilmesi.
Tabii bir de bu var.
Yani diğer mesleklerde biraz az olunca az çalışıyorlar veyahut da duruluyor bir anda ortalık.
Bir de o var.
Ama maddiyat ortaya çıkınca ki bayağı son senelerde maddiyat her bakımdan öne çıktı. O zaman akan sular duruyor.
Evet, e, tabii. Yani müthiş bir sektör ve yurt dışında özellikle Ar Ge anlamında sağlık e, alanındaki gelişmelere e, müthiş bir e, bedel ödeniyor.
Çok büyük. Çok büyük. Evet efendim.
Pay da ayrılıyor. Ne yazık ki ülkemiz bu konuda henüz istenilen düzeyde değil. Umarız bir gün biz de o düzeye geliriz.
Evet.
Ee,
İşte yani mesela bir Yeşil Cami'nin kapısını yapan bir usta, o güzel sanatını sergileyen usta artık yavaş yavaş yok. Yani o zaman İtalya'da mesela resim sergilerini destekleyen aileler varmış. Onlar artık ortada, bunu destekleyen aileler gittikçe azalmış durumda. Tabii bunu destekleyenler arttıkça sanat da artacak, bilim de artacak, bulum da artacak.
evet.
Ama veyahut da çok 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 içinden yani artık büyük merakları olan, içinden gelen kişiler varsa bir lokma bir hırka diye ki günümüzde kalmadı. Onlar artık, e, onlar da eşantiyon.
Hocam biz çok güzel konulardan e, ve bana göre de sürpriz konulardan bahsettik. E, ve e, kamuoyunda ilgilendiren biraz popüler bir konuya geçelim.
Hay hay.
E, biraz değindik zaten. İsterseniz e, işitme bozukluklarına geçelim.
Hay hay.
Biraz da ondan bahsedelim hocam.
Ben basit olarak şöyle izah edeyim. Kulak, kulak kepçesi, dış kulak yolu, kulak zarı, orta kulak, iç kulak ve iç kulaktan beyne giden yollar olarak ayrılmış bir bütün, bir tüp.
İşitme kayıpları, üç çeşit işitme kaybıyla karşı karşıyayız. İletim tipi işitme kaybı, sinirsel işitme kaybı, bir de hem iletim hem sinirsel işitme kayıplarının müşterek bir araya gelerek meydana getirmiş oldukları bir üçüncü karışım işitme kayıpları adını verdiğimiz mixed işitme kayıpları. İletim işitme kaybı dış kulağımızdan, yani kulak kepçemiz dahil dış kulağımızdan orta kulağımız dahil olan bütün bölümü ilgilendiren bütün hastalıklar, bütün patolojiler iletim tipi işitme kaybı yapar. Örneğin dış kulak yolunun olmaması, kulak zarının iltihabı, kulak zarının delik olması, kulak, dış kulak yolunda böcek veyahut da organik veya inorganik bir madde olması, tümörleri, dış kulak yolunun tümörleri, orta kulakta kulak kemiklerinin kırıkları, çıkıkları, iltihapları, östaki borusu dediğimiz genize açılan kulak geniz arasındaki yolu sağlayan borunun tıkanıklığı, kulak kemiklerinin ama bu kulak arkasındaki kafa kemiğinin iltihabı, bunlar hep iletim tipi işitme kaybı yapar. Bir de çok karmaşık.
Çok karmaşık, çok nedenli,
Evet, evet. Yani bir de en çok hanımlarda gördüğümüz hamilelikle orta on üç yaşında, eskiden bir şeyde yirmi yaşında falandı, şimdi on üç yaşlarına falan düştü. Özengi kemiğinin kulak, kulak kemiklerine fikse olması, kulak kemiği tabanına fikse olması, yani yapışması sonucunda bir de otoskleroz dediğimiz hanımlarda sık görülen iki taraflı olan işitme kaybı meydana getiren, iletim tipi işitme kaybı getiren bir rahatsızlığımız var. İletim tipi işitme kayıpları kulak cihazlarıyla kolaylıkla tedavi ediliyor. Sinirsel dediğimizde işte bu iç kulaktan beyne kadar olan bütün yollardaki rahatsızlıklar.
kimi zaman kalıcı harabiyetler de oluşabiliyor.
Kalıcı harabiyet. E, onların sebepleri de çocukluklarında kızamık, kızamıkçık, kaba kulak gibi virütik hastalık geçirenlerde, kurşun, civa, bizmut gibi ağır metal zehirlenmesi olanlarda, misin grubu antibiyotik kullananlarda, streptomisin, kanamisin, gentamisin, oleandomisin, bir takım misin grubu antibiyotik kullananlarda, efendim evet dediğiniz gibi çevresel faktörlerde yine kurşun, civa, bizmut zehirlenme, yani bunlar yapabiliyorlar.
Çevresel faktörler.
Hepsi yapabiliyor. En önemlisi de bizim e, Meniere hastalığı dediğimiz vatandaşların çok rahatsız oldukları ama geldiği zaman da hakikaten çok rahatsız eden bir hastalık. Bu da nedir? Ağır işitme, işitme kaybı yani, baş dönmesi, mide bulantısı, kusma ve kulak çınlaması ile kendini gösteren bir hastalık. İç kulak sıvılarının artması sonucunda meydana gelen bir rahatsızlık. Bu. Ondan sonra da en büyük rahatsızlığımız bizim kulak çınlaması olan bir kişinin hayırlar olsun dememesi gereken bir hastalık. O da akustik nörinom dediğim, bunu Türkçeleştiremiyorum, kusuruna bakmayın.
Evet.
Hepsine mümkün olduğu kadar Türkçeleştirmeye çalışıyorum.
Farkındayım hocam.
Ama akustik nörinom, akustik nörinom e, Yüz sinirinin iç kulak, iç kulak içinde seyri esnasında beyinden girdiği yerde meydana gelen bir e, tümör.
Bazı teşekkür ediyorum.
Ve e, se, selim bir tümör, iyi huylu bir tümör. Fakat büyüdüğü zaman oraları sıkıştırarak tahrip ediyor. Hastanın yüzünde felç meydana getiriyor, işitmesini tamamen kaybediyor. Yani küçük bir anda, küçükken müracaatında hastalarımızın her an yararlı olacağını şey yapıyorum.
Nasıl saptanabiliyor bunlar? E, M R ya da tomografik taramalarda görülebiliyor mu?
Efendim, evet, tabii gayet kolay görülüyor ama ben başında da söyledim size, hiçbir şeyi, her şeyi hayra yoralım da hayır yormak şu tarafta dursun sağlık olunca.
Evet.
Ama bir kulak çınlaması duyduğumuz zaman bir hekime müracaat edin. Tek taraflı bir kulak çınlaması varsa, ha kulak çınlaması yapan başka sebepler yok mudur? Tabii ki yani bir kulak çınlaması devamlı olacak. Ama bunu yapan kansızlık olabilir, bir e, kalp büyüklüğü olabilir, bir hormon yetmezliği olabilir, e, boyun omurlarımızda bir rahatsızlık olmuş olabilir, çene eklemimizde bir rahatsızlık yapabilir. Ama kulak çınlaması olduğu zaman mutlaka esasında
Yani biz kulak çınlaması olduğu zaman şunu yapmayalım. Hocam biz şunu yaparız hemen.
evet,
Özellikle bayanlar. İçinden bir sayı tut.
evet.
Kaç? Şu fal bakar gibi böyle bir oyun oynarız kendi aramızda ve bunu bir anma işte beni Ayşe, Fatma, Hasan, Hüseyin anlıyor diye geçiştiririz.
Size teşekkür edebilir miyim?
Niye?
E bir hastalarımda bunu deneyeyim ben. Bir sayı tut bakalım <laughs> işimizde de.
Yani bunu böyle yapıyorlar insanlar.
Evet, yapıyorlar.
Genelde bu şekilde ama <clears throat> sık sık oluyorsa, yani günde birkaç kez çınlama yaşıyorsa, yani on beş günde, yirmi günde bir, ayda bir kulağı çınlamışsa bunun bir önemi olabilir mi?
Evet ama yapmasınlar. Hayır. Bu, bu, bu normal tabii efendim.
Bu günde birkaç kez yaşıyorsa onu,
Yani gece gece yatıyor yatağına, geceliğin diyor, bilhassa diyor, geceleri çınlamam arttı diyor doktor diyor.
çünkü gece sessizlik oluyor ve duyuyor.
Evet. Sessizlik oluyor. Evet, evet. Evet, evet. Yani ben demin size söylemiş olduğum gibi Sayın Gül Hanım, yani benim son şeyde bazı gözlemlerim oldu. Bir kişinin ailesinde ne hastalık var? Bunu kişiler biliyor. Kalp rahatsızlığı var, kanser var, şu var, bu var.
Genetik yatkınlık.
İleri yaşlarda mutlaka o yönden kendilerine, yani eğer tarattıracaklarsa o yönden tarattırsınlar. Bunu bir şey haline getirmesinler, yani bir takıntı haline getirmesinler.
Evet.
Bunu bir üzüntü haline getirmesinler. Bu mutlaka bu olacak diye değil ama mutlaka bugün de, bugünkü hayatımızda bunu yapsınlar. Çünkü çevre kirlilikleri, asit şeyleri, radyasyon, e, hormonal şeyler, giysiler üzerindeki boyar maddeler, bunlar bizi çok etkiliyor.
Evet, e, çok haklısınız hocam. E, Zaten D N A çözülümleri gösterdi ki genetik şifrelemeler, yani ailesel yatkınlıklar hastalıklara karşı e, Yatkınlığımız da çok etken.
Evet.
Yani annemiz, e, babam e, diyelim ki bağırsak, kalın bağırsak e, kanserinden e, tutulmuşsa, kalın bağırsak kanserine tutulmuşsa benim de tutunma olasılığım var ve ben buna baktırmalıyım.
Çok doğru. Çok doğru. Evet efendim.
Ya da ailemde herkesin başı ağrıyorsa benim de migren olma olasılığım çok yüksek.
Evet. Fevkalade. Çok güzel söylediniz.
Bunun kontrolünü yaptırmalıyım.
Evet.
Herkesin kolesterolü yüksekse benim de yüksek olma olasılığım var.
Evet. Fevkalade doğru.
Buna baktırmalıyım.
Ailevi, irsi.
Bu şekilde yani ırsiyet, genetik geçiş veya ailevi yatkınlık adını ne derseniz diyelim e, mutlaka bunlara özen göstermek gerekiyor.
Evet. Evet efendim.
E, işitme kayıplarında e, bizim dikkat edebileceğimiz en önemli özelliklerden biri, hususlardan biri e, aman canım bir şey olmaz deyip e, ihmal etmemek ama bunu da bir takıntı haline getirip e, hastalık hastası haline ya da panik atak hastası haline de kendimizi getirmemek.
İhmal etmememiz. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama hocam e, ben sizi üniversitedeki çalışmalarınızdan dolayı da kutluyorum. Ben burada bir sürü notlar da aldım bu gazeteci yılında. Daha başka başka günlerde de oturup konuşmamız gerekiyor. Mesela Cuma günü o kulak üstü dediğiniz Oğuz Bey'in dediğiniz, yapacağım dediğiniz e, ameliyat gerçekten çok ilginç bir ameliyat.
Evet.
Yani <laughs> bir haberci olarak çok dikkatimi çekti.
Evet. Evet.
Ee, izleyenlere e, program çok çabuk döndü. Bizi izleyenlere vermek istediğiniz mesajlar var mı efendim? Son olarak alalım.
Evet, e, ben şöyle söyleyeyim. Ne olursa olsun e, zevklerimizden bir parça sağlığımıza zaman ayırmakta itina gösterelim. Bir de e, bu geçer aman deyip üstünde durmamazlık yapmayalım. Onu lütfen, çünkü sonra çok zor oluyor onun toparlanması, o hastalığın, o rahatsızlığın toparlanması gerek maddi gerek manevi olarak çok zor oluyor. Ve ben çok kişiyi hatırlıyorum. Bana sağlık karnesini verip doktor bak karnem ne kadar temiz, ben bugüne kadar doktora gitmedim deyip bununla gurur duyan ama o sırada üzerinde çok büyük afetler, vücudunda çok kötü e, o gelişmeler olan hastalarım çok oldu. O nedenle e, her hepinize sağlıklı günler diliyorum. E, güzel günler diliyorum Gül Hanım.
Hocam katıldığınız için, bu değerli bilgileri bizle paylaştığınız için asıl ben size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Ee, tekrar başka bir programda sağlık olsun da yine e, bizimle değerli bilgilerinizi paylaşacağınızı umuyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim davetiniz için de.
Katıldığınız için tekrar teşekkürler.
Sağ olun.